Değerli dostlar merhabalar. Ee, bu çalışmayı da arkadaşlar Ufuk Er kardeşime yaptım. Ee, kendisi yıllar önce benden bir e, fiber kamış almıştı. O dönem içerisinde yine çalışmalarım vardı. <clears throat> Yaklaşık on yıl önce diyeyim size arkadaşlar. O dönemde Ufuk Er kardeşim üniversitede öğrenciydi. Şimdi üniversiteyi bitirdi. Kendisi hoca, eğitmen arkadaşlar. O dönemde şu tip makaronlardan bir zurna kamışı çalışmalarına başlamıştım. Besine hobi olarak yapıyordum. Ufuk Er kardeşimin de dikkatini o dönemde çekmişti. Hocam dedi bana bundan yapar gönderir misin? Gönderdim o dönemde. Ama unuttum yani, gönderdiğimi bile unuttum. Ee, Ufuk Er kardeşim yıllar sonra beni aradığında o fiber kamışla çok kayıtlara girdiğini, stüdyo kayıtlarına girdiğini, çok da başarılı <laughs> olduğunu söyledi. Ben güldüm. Yani çok da başarılı olduğunu düşünmüyordum o dönem içerisinde. Mat, çok mat geliyordu arkadaşlar. Yıllar sonra bunu geliştirerek kaba zurna kamışı e, dünyada tek arkadaşlar benim ürünüm ve benim tasarımım arkadaşlar. E, dünyada bu tip P V C kamış üzerinde çalışmalar tabii ki var. Ben bu konuda tek değilim. Mesela Çin'de e, o küçük zurnalar için yapılan e, aparatlar, e, ses aparatları var. Düşünülmüş, yapılmış. Arkadaşlar aynı zamanda e, obua kamışları e, üretilmiş günümüzde şu anda mevcut. E, tip olarak da yapı olarak da belki e, yapı olarak buna benzemez ama e, P V C'den üretilmiş arkadaşlar. E, araştırırsanız görürsünüz. E, obua için obuaya taktığında e, kalıcı bir P V C kamış olarak e, üretilmiş ve şu anda yüz dolar, yüz euro gibi rakamlara satılıyor arkadaşlar. Ama ben e, Türk milletine yüz euroya, yüz dolara nasıl böyle bir şey satabilirim ki? Olur mu? Bu da bir kalıcı bir kamış. E, ama herkes kullansın diye mütevazi bir rakamlarda satıyorum arkadaşlar. E, zaten bunun borusunu ben üretmiyorum. Değerli bir abim benim istediğim çaplarda üretiyor, gönderiyor ve ben bunun üzerine böyle bir çalışma yapıyorum değerli arkadaşlar. Bu kaba zurna kamışı küçük zurnalarda çalışmıyor arkadaşlar. Düzgün ses vermiyor. Yani la gibi sesler, o düğünlerde kullanılan veya sahnede kullanılan küçük daha e, not olarak tiz e, zurnalarda çalışmıyor arkadaşlar. Bu sadece fa ve şu benim fa zurnam sahnede kullandığım. Bu da mi zurnam arkadaşlar. Bunun ikisinde rahatlıkla çalışıyor değerli arkadaşlar.